Herkese merhaba. Çok kısa bir videomuzda aslında ne yapmaya çalıştığımızı kısaca bir özetlediğimizi düşünüyorum. Ee, sunumun sonuna kadar kalan sabrınıza öncelikle teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kısa tutmaya çalışacağım. Biz WNetwork'te ne yapıyoruz? Ee, değerli iş network'ümüzün verimli işbirliklerine dönmesini sağlıyoruz. Çok fazla networking etkinliği var, çok fazla fuarlara katılıyoruz. Buralara yatırımlar yapıyoruz ama bunların ne kadar satışa dönüyor, ne kadar anlamlı işbirliğine dönüyor, bunların hepsini an-, e, analizlememizi sağlıyoruz. Tanışmanın en inovatif yolu olarak aslında adlandırdık. Birisiyle tanışmanızı ayak aklımıza getirdiğimizde, e, örneğin bir önceki Startup Teknoloji kahvaltısında birileriyle tanıştık. Klasik olarak telefon numarası verdik, mail adresi verdik, belki bir kağıt kartvizit verdik ve sonrasında o kişi aklımızda kalması için bir yerlere notlar aldık. Peki ondan sonra bir daha ne zaman görüştük? Kaç kere toplantı düzenledik? Bu toplantılarda ne gibi notlar aldık ve ne gibi sonuçlara ulaştık? Yani en önemlisi anlamlı bir işbirliğine ulaştırabildik mi bu network'ü? Biz WNetwork olarak bunu yapmanızı sağlıyoruz. Ayrıca ekibinizi optimize etmenizi de sağlıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Ee, bununla ilgili klasik bir analizimizden çıkan örnek vereceğim. Bir firmanın çalışanı networking etkinliklerinde çok fazla kişiyle tanışıyor ama toplantı zamanlarında otuz saniyeden fazla konuşma yapmadığını analizledik. Ve ilk toplantıda verdiğimiz geri bildirim şuydu. E, toplantı ile ilgili notların öncesinde bu kişiyle paylaşım olma ihtimali mi olabilir diye, ama üç toplantıda bir dakikanın altında konuştuğunu gördüğümüzde artık bu ekip çalışanınız burada çalışmak, bu toplantıya katılmak yerine günlük görevlerini yapabilir gibi yapay zeka ile geri bildirimler veriyoruz. Yani aslında sizlerin bu etkinliklere, bu fuarlara yaptığınız harcamaların anlamlı bir şekilde şirketinize geri dönmesini sağlıyoruz. Peki bu anlattıklarımın hepsini nasıl yapıyoruz? WNetwork adında bir mobil uygulamamız var. iOS'tan ve Android'den indirebilirsiniz. Karşı taraf bu ürünü kullanmasa da e, kartvizit okuyucuyla kağıt kartviziti dijitale taşıyabilir veya manuel olarak ekleyebilir. Karşı taraf WNetwork kullanıyorsa da V I D N F C sistemiyle tüm iletişim bilgilerini içeriye aktarabilirsiniz. Sonrasında e, bu kişiyle ilgili görüşme anında not almanız gerekiyorsa bu notları alabilirsiniz yine WNetwork uygulaması üzerinden ve bu kişiyle ilgili bir görüşme oluşturacaksanız da direkt görüştürme oluştur deyip görüşme oluşturabilirsiniz. Eğer bu bahsettiğim kısmı tamamen e, ücretsiz olarak yapabiliyorsunuz bu arada. Aynı zamanda firmaların çalışanlarını görebiliyorsunuz. Firma şirket keşfet gibi bir özelliğimiz var. Bunun da sebebi şu, binlerce firmaya ulaştığımızda, buraya vardığımızda sizin şirketinizin çalışanlarının network'üne ve network'ünün de network'üne göre sizlerin e, potansiyel müşterilerle ulaştırabilmenizi hedefliyoruz.
Normalde herhangi bir e, fiziksel ürün kullanmanıza gerek yok. Sadece WNetwork sizin için yeterli. Ama dilerseniz W kart dediğimiz dijital kartınızı satın alabilirsiniz. E, bugün özel S T kırk koduyla Startup e, teknoloji özelliği yüzde kırk indirimimiz bulunmakta. Bir de fuarlara katıldığımız zaman e, el broşürleri ve benzeri görüyoruz. Açtığımız standlarda kaç kişinin katıldığını analizleyemiyoruz. Biz VTouch ve VTouch Pro ile bir standa kaç kişinin geldiğini ve VTouch Pro sayesinde de artırılmış gerçeklik teknolojisiyle klasik el broşürleri yerine e, artırılmış gerçeklikli ürünlerin en gerçek halini sunabilmenizi sağlıyoruz. Ve e, firma sahiplerine veya yetkililerine bütün bu süreci tanışma anından satışa kadar geçen toplantı notlarının ve bir sonraki toplantıya dair verilen brieflerin de hepsini takip edebildiğiniz bir V-Dashboard sunuyoruz. Bunun üzerinden bütün networking e, tarafını takip edebiliyorsunuz. E, neden WNetwork diye soracak olursak çok kısa tabirle tanışma anından satışa kadar bütün süreci analizleyebilirsiniz ve networklerinizin, değerli networklerinizi daha da değer katabilirsiniz. Biz WNetwork kullanmanın bir vizyon meselesi olduğunu düşünüyoruz ve teknolojinin takipçisi değil, öncüsü olmak isteyen firmaları da WNetwork kullanmaya davet ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa paylaşabilirsiniz.